Merhaba arkadaşlar. Bugün 6 Ekim 2025 Pazartesi sabahı. Sabah sporumuzu yaptık. Biraz dinlenirken kısa bir piyasa değerlendirmesi yapmak istedim sizlere. Şimdi geride 3 ay kaldı. Son çeyreğindeyiz senenin. Yakında önümüzde bir earnings season daha olacak. Ve son çeyreğe girerken piyasaları hem teknik olarak çok sağlıklı buluyorum. Tabii bazı alanlarda işte quantum computing, AI bazı alanlarında bir balon emareleri gözükmeye başladı ama genel olarak piyasanın genelini yani teknik olarak çok sağlıklı görüyorum şu anda. Onun dışında ekonomik olarak da verileri şu anda sıkıntı görmüyorum. İşte biraz istihdam tarafında bazı şeyler gözükmeye başladı ama bu AI'ın etkisiyle verimlilik artışından dolayı da olabilir. İlla bir resesyona, işte istihdam piyasasının çökmesine işaret değildir. Çünkü harcamalar tarafında bu sıkıntıyı görmüyoruz. Yani tüketici harcamaya devam ediyor. Dolayısıyla ekonomik olarak da piyasayı sağlıklı görüyorum. Teknik olarak da şu anda çok sağlıklı görüyorum. Ve son 3 aya girerken ben kendim adına, yani tabii size söyleyemem nasıl pozisyon alacağınızı ama kendi şeyimi paylaşabilirim. Ben kendim adıma %80 longum şu anda piyasada. Önce tersten başlayayım. %5 shortum. Yani put opsiyonlarıyla bazı shortladığım şirketler var. Orada da böyle aşırı balon oluştuğunu ve zaman içerisinde ciddi bir şekilde fiyatların geriye gideceğini, böyle ciddi çekilmelerin olacağını düşündüğüm birkaç yerde shortum ama toplasak bunları yani %5'ini yapar. %15 nakitteyim. Çünkü önümüzdeki 3 ay içerisinde bazı böyle sevdiğim, yani pozisyonun büyütmek istediğim şirketlerde geri çekilmeler olabileceğini düşünüyorum. İşte olduğu zaman değerlendirme açısından %15 ki zaten her zaman %10 ile 20 arası nakit bulundurmayı isterim yani prensip olarak. Şu anda da %15'im, hatta bazen %30'a çıktığım olur. Şu anda nakit olarak düşük seviyesinde bile diyebilirim, yani %15 nakitteyim. %80 longum ama long pozisyonlarımın çoğusu böyle 3-5 tane tutacağım, işte AMD gibi, Nvidia gibi uzun vadeli tutacağım şirketleri saymazsak böyle daha kısa vadeli trade amaçlı açmış olduğum AI tarafındaki neredeyse tüm pozisyonlarımı kapatmış bulunuyorum, enerji hariç. Çünkü geri kalan çeyreğinde senenin outperform yapamayacağını düşünüyorum. AI Şeyinin artık belli bir soğumaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum AI hikayesinin. Olabildiğince buraya ısınarak geldi. Dolayısıyla onlardan rotate out yaptım. Yani şu anda benim son çeyreğe girerken %80 long olduğum pozisyonların temeli 4 sektöre paylaştırılmış durumda. Healthcare'da ciddi fırsatlar görüyorum. Oralara bazı alımlar yaptım. İşte 3 aylık trade pozisyonları açtım orada. Enerjide ve buna oil and gas dahil, yani bayağı ucuz kaldı oil and gas hisseleri dikkat ederseniz. Oralarda da çünkü AI, genel AI hikayesinin bottleneck'i, yani en böyle zincirin zayıf yeri enerji olduğunu biliyoruz şu anda. Peki bu enerji nereden karşılanacak? İşte elektrik firmaları bir kere çok pahalı şu anda, utility hisseleri. İki, zaten belli bir kapasitesi var. Peki onların yetersiz kaldığı ne? Nükleer, tamam. Nükleer hisseler de bayağı uçtu gitti. Şimdi nükleerin ve bir de zamana ihtiyaç var. Yani bu nükleer reaktörlerin devreye girmesi falan en az 5 sene. Peki şimdilik ne yapacağız? Zannediyorum bunun piyasa farkına vardığında denenmiş, bilinen şeylere geçeceğiz. İşte oil and gas ve kömür. Oralarda da bir rally yaşanacağını düşünüyorum. Yani onlar da bu AI şeyinden payını alacaklarını düşünüyorum. Dolayısıyla enerji tarafında konumlanmış durumdayım. Sağlık dedik, enerji dedik. Daha sonra industrials, işte üretim şirketlerinde gene konumlanmış durumdayım. Small cap'ler, bunların hepsini zaten işte şey yaparken small cap ve mid cap'ler tercih ediyorum. Onların bu faiz indirimlerinden daha çok yararlanarak daha hızlı outperform yapabileceğini düşünüyorum. O yüzden oralardayım. Bir de dördüncü sektör olarak ne vardı? Dördüncü sektör olarak da transportation sektöründe işte hava yolları yani ve bazı diğer transportation hisselerine konumlanmış bulunuyorum. Bu dört sektörü seçmemdeki sebep işte bir, faiz indirimleri devam edecek zannediyorum sene sonuna kadar. Bir iki tane en az daha faiz indirimi. Bunları hesaba kattım. İki, teknik seviyeleri hesaba kattım. Baktım böyle ucuz kalmış şeyler, yani şu ana kadar rally'den yararlanamamış parçaları piyasanın neresi diye onları hesaba kattım. Bir de seasonality, yani senenin son çeyreğinde tarihsel olarak, mevsimsel olarak en iyi performans gösteren hisseler hangileri diye. İşte buna göre rotasyonumu yapmış bulunuyorum. Şimdi artık bekleyip göreceğiz senenin sonuna kadar. Eğer beklediğim gibi olursa zaten buraya kadar yani AI tarafında bayağı iyi kazanarak geldik. Şimdi Bir de bunlar geri kalmışlar, işte catch up trade yaşanırsa son çeyrekte artık çifte kazanmış olacağız bu sene. Bir de buradan, bir de o arada AI tarafı biraz soğur, orada bazı geri çekilmeler yaşarsa işte burada kazandığımız karları da sene sonunda tekrar oraya iyi seviyelere gelmiş hisselere rotasyon yapabilirsek o zaman hepten çok şahane olmuş olacak. Böyle yani piyasayla ilgili, geneliyle ilgili olumluyum ama AI tarafında biraz dinlenmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum piyasanın. O yüzden hem kendim yani konumlanma olarak biraz farklı sektörlere kaymış bulunuyorum. Piyasa açısından da yani biraz soğumanın sağlıklı olacağını düşünüyorum ama böyle ciddi bir yani %10'a gelecek bir düzeltme falan öyle şey de öngörmüyorum. Çünkü dediğim gibi yani benim düşüncem bu. Piyasanın oldukça sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Teknik olarak da ekonomik veriler açısından da iyi bir yerde olduğumuzu düşünüyorum. Böyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.